Girmedi.
Şunu anlamak istiyorum. Bir dönem e, siz patronluk yaparken e, bu kadar yoğun değildiniz ama şu son aylarınıza baktığımda hakikaten sürekli bir yere yetişme telaşı.
Para kazanmam lazım artık, patron değilim.
Ha o mudur yani olay? Tamam o.
<laughs> Evet.
Biz de hani ben de bir telaş içindeyiz. Acaba hani hayatı yakalayalım, daha iyi şeyler falan.
Yok yani e, tabii kaçırdığım çok e, zaman olduğunu düşünüyorum. Bence insanlar belli bir yaşa gelince mesleklerinde hani sanki bir şeyleri ertelemiş gibi hissediyor kendini ama e, tabii artık çocuk ikiye çıktı. E, kızım biri yirmi iki yaşında, biri on bir aylık.
Allah bağışlasın.
Daha çok çalışmak lazım.
Doğru diyorsunuz.
E, para yetmiyor, okutuyoruz, <laughs> ediyoruz falan. O yüzden
Paralar suyunu çekti mi yani?
Taksimetre çalışıyor da.
paralar suyunu çekince <laughs> daha memnun memnun
O zaman benim için artık sensin. Kusura bakma. <laughs> Siz bitti. Siz bitti. Ha aramıza hoş geldin. Ha ne oldu?
Evet.
Ha, bitmez zannettin değil mi?
Evet, sana bitiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya genelde hani oyuncuların e, genel şeyidir, sızısıdır diyelim. E, hani bu işlerde para yok derler.
Evet.
Üstelik müzikal gibi Türkiye için çok büyük risk e, taşıyan bu dönemlerde.
Yok. Hmm. Evet, evet.
Belki eskiden değildi ama e, bir işe girdiniz.
Evet, hep beraber böyle.
E, kim gaza getirdi sizi? Ya Kü- Kürşat değil.
Vallahi işte şu şu adam, şu adam ve ve bizi ekran başında seyrediyorsa Zeynep Talu neredeyse bilmiyorum o ama e, Zeynep Talu e, ben müzikal yapacağım dedi.
Mümkün değil hani çünkü hayatımda tanıdığım Zeynep Talu, evet ya bu iş o.
Kürşat yazdı dedi. Kürşat ben bitirdim diye aradı. Sen oynayacak, oynamanı istiyoruz, senin oynamanı istiyoruz. Sonra hep beraber ekibi görünce zaten ama hakikaten bu işlerde para yok. Yok. <laughs>
Olayı Amme hizmeti yapıyoruz tabii tabii tabii.
Çok iyiymiş ya.
Bağladı direkt olayı.
Müzikal.
Hayratını oynuyoruz biz.
Yani e, fakat şöyle bir şey var.
İlginçmiş ya.
E, sürümden kazanıyorsun bir kere.
Ha sürümden kazanıyorsunuz.
Öyle bir durum var. Oynadıkça kazanıyorsun, oynadıkça kazanıyorsun.
Anladım.
Zaten ayda bir kere oynuyoruz.
E, <laughs>
O harika. Sürüm var ya o senede on iki defa. O fena değil ya, büyük para.
Tabii tabii yani iyi oluyor.
E bir de bir de içinde tabii hani böyle kendince bir gizemi var bu müzikalin.
Hı.
Herkes e, buradaki başrol kadının aslında e, biraz e, bilinen bir kadın, yani dönemin bilinen bir kadın olduğunu içten içe biliyor, biliyoruz.
Siz mi biliyorsunuz?
E,
Biz daha izlemedik. Biz daha bilmiyoruz.
evet, e, gelin seyredin o zaman.
E tamam peki.
Ondan sonra da yazın köşenizde. <laughs>
<laughs> İçten içe o gizemi de merak ettim, evet.
Ee, o, o, o dönem yani yetmişlerde yaşamış olan iyi bir söz yazarı e, Çiğdem Talu ve Melih, e, Melih Kibar'la beraber bir e, işe giriyorlar. Çok iyi besteler yapıyorlar. Fakat tabii ki o yeni başladığı dönemlerde de e, öğretmen bunu saklaması lazım, adını gizliyor falan filan ama çok iyi kendini yetiştirmiş bir kadın. Dolayısıyla bu ana karakterin içerisinde aslında Zeynep'in de çok arzu ettiği biraz Çiğdem Talu e, etkileri var.
Hmm.
O yüzden benim için çok özel. Ee, Kürşat Başar yazarken bunu düşünmemiş olabilir ama ben oynarken bunu hissediyorum.
Kürşat Başar yazarken ne?
Ne düşündün?
Şimdi yılın en büyük geyiğidir ya. Hatta tüm zamanların en büyük geyiği.
Hala düşünüyor galiba.
Bu eseri yaratırken tam olarak neden ilham aldınız?
Ya aslında şimdi Zeynep Talu e, işin gırgırı bir yana, Zeynep bir gün bana geldi. Çok eski bir dostum benim, çok sevdiğim bir dostum.
Hı hı.
E dedi ki biz böyle bir müzikal, benim bir hayalim var. Hani yetmişlerde geçen böyle bir müzikal yapmak istiyorum falan, ne dersin falan. Aman dedim, ben kitap yazıyorum, hiç öyle bir vaktim yok. Fakat sonra o gittikten sonra biraz da kafamda kaldı. Bari dedim hani yazmayacak olsam bile bir yardımım olsun.
Biraz o eski şarkıları dinleyeyim falan derken birkaç şarkı <laughs> dinlerken dinlerken e, bir hikaye yazmaya başladım.
Bildiğim müzikal çıktı.
Aslında evrensel bir hikaye çok. Yani bir e, şarkıcı ve söz yazarıyla bir bestecinin e, aşkını anlatan bir şey. E, bütün dünyada örnekleri var e, aslında bunun. Yani çok isim isim bile söyleyebilirsiniz. Türkiye'de de çok örnekleri olan bir şey.
Vardır mutlaka. Evet.
Çünkü tabii bir üretim sürecinde e, beraber bir şeyler üretirken ister istemez hani günler geceler geçerken öyle bir aşk da doğması ihtimali çok yüksek. Böyle bir aşk hikayesi anlatıyor aslında.
Erol Evgin hikayenin neresinde tam?
Erol Evgin yok hikayede.
Ama iki tane başrolü yaklaşık olarak e, yakaladım. Erol abi niye yok ya? Onu da koymak gerekiyor bir yerden.
Yok o e, yani.
Aynı şeyi kayınpederim sordu biliyor musun?
<clears throat> Sordu mu?
Galaya çağıracak mısınız dedi.
<laughs> Ben çünkü mevzu e, hani hakikaten o dönemi
<laughs> Vallahi billahi.
Hayır aslında Yeşim onu öyle e, yani Melih Kibar, e, Çiğdem Talu diye algılıyor.
hatırlat.
Çünkü Zeynep olduğu için.
Melih Kibar da değil. Yani ben daha çok tabii ki hani ben Çiğdem Talu olarak içinde o Çiğdem'i e, arıyorum rolün içinde, karakterin içinde oynarken.
E ama ona en yakın duran besteci de Melih Kibar'dır diye düşündüm ben.
E, evet çünkü hani e, tabii ki ama yani hani orada yazarın da ne düşündüğü çok önemli.
Ya öyle bir birebir bir şey yok aslında.
Yani bu birebir bir şey değil.
Yazar, <laughs> yazar burada ne düşünmüş?
Zaten
Evet.
Güzel.
zaten onların şarkıları da yok aslında müzikalde.
Zaten onların şarkıları yok müzikalde ama hani ben etki olarak e, öyle hissediyorum ve e, sahneye çıktığım zaman <clears throat> bir başkası da Aysel Gürel de diyebilir.
Yok. O öyle hissetmiş yani. Ya bir başkası da atıyorum şimdi başka iki isim söyleyebilirim. Hani söyle.
Yani bir başkası Aysel Gürel de
Aysel Gürel de diyebilir,
Değil
diyebilir, başka isimler de denebilir.
doğru.
Ben e, Çiğdem Talu'yu çok sevdiğim için ve ondan çok etkilendiğim için ben öyle olmak istedim.
Siz öyle olmak istediniz.
Ben o karaktere e, biraz e, dayanıyorum oynarken. Öyle bir şey yapıyorum
Karak, kar,
Peki Erol Evgin bu hikayenin tam neresinde?
orada.
karaktere dayanıyor da.
<laughs> Orada adam böyle sapıttı ve kaldı ya. Sapıttım kaldı.
Karaktere dayanıyorum diyor da bu arada oyunu tamamlayamıyor biliyorsun. Ağlamaktan.
<laughs>
Yine mi ya? Ama sürekli böyle sulu göz.
Gerçekten.
Olmaz ki.
Ben oh,
Bize bunu yansıtmadılar. Bize böyle iki tane öyle bir yapışmış bir fotoğrafınız vardı şeyde. Bu hafta onu gördük. Bir müzikal diye e, gidelim dedik ama bir öpüşme sahnesinden ibaretmiş gibi yapılıyor ya hani şeyler, koca koca bir sahneyi
Nerede? Ay evet o
Fotomontaj onlar artık.
yapıyorsunuz.
e, ya
Photoshop'ta yapıyorlar onları.
Photoshop'ta mı?
bütün dünyada ama öptüm.
O adamı öptün mü öpmedi mi? Peki.
<laughs> Ama şöyle, şöyle bir şey var.
Hakikaten sahiden öpüyor musun sen?
Ay, ay öpüyorum ya, öpüyor, öpüşme sahnesi var orada, sen de şimdi <laughs> yani sen düşünmedin mi orada onu?
Ama böyle yazar yazarken bunu düşünmedi mi?
Hayır onu ama onu yönet hayır onu yönetmen.
Ama sahiden öpüşen tam dikkat etmedim.
Etmediniz mi?
Dikkat etmedim.
<laughs>
Şöyle bir şey orada yönetmenin yönetmene kaldı. Çünkü müzikal şarkıyla anlatılan e, bir şeydir, bir sanat dalıdır dedi ve burada bu şarkı söylenecek, ayağa kalkılacak, kesilecek, işte kavuşma sahnenizdir, ilk birbirinize aşkınızı itiraf ettiğiniz sahnenizdir dedi ve yönetmen onu oraya sıkıştırdı, tıkıştırdı yani diyeyim ben tabiri caizse.
E, yani gazeteciler de onu gördü, medya onu gördü ve o
Ama bunlar görev,
Evet.
ondan ibaretmiş.
E,
görevden vazife çıkarmışlar hemen orada.
Medya gördü abi, yarım sayfa yayınlandı ya fotoğraf.
ama bütün ama bir şey söyleyeceğim. Ama bütün dünyada e, baktığın zaman ya da Türkiye'de sinema filmi de çekildiği zaman nedense biz milletçe e, aşk var mı, sevgi var mı, işte e, öpüşüyorlar mı, koklaşıyorlar mı, yatağa girmişler mi, onu aldatmış mı, bunları çok merak ediyoruz. E, dünyada da bu böyle.
Her yerde.
Bunu yadırgamamak lazım.
Ha.
Çünkü dünya yüzde seksen, yüzde doksan bütün işte baktığın zaman popüler kültüre de, dizilere de şu anda baktığımızda genelde hep böyle Bir yatak odası vardır. Yani hani illa yatakta yatman gerekmez. Koltukta dahi otururken birinin yatak odasını konuşursun.
Olmadı bizim Fatma Gül'de olmadı ya.
Aşkısı, sevgisi, osu busu bilmem ne.
Çok üzgünüz biz. Ailece yıkılmış durumdayız.
Onlar direkt olaya
Onlar hala öpüşemediler mi?
Yok yok öpüşemediler ya.
girdiler hocam. Tabii.
Bugün Fatma Gül yine erkeklerden soğudu.
Ama yan yana aynı yatağa yattılar onlar.
Yattılar ama uzandılar elbiseleriyle.
Ha o zaman elbiseleri olmaz değil mi?
O olmaz ki, biz de çocukken yatardık öyle.
<laughs> Evet yani.
Ne olur ki?
<laughs>
Efendim e, Şenay Düdek'in e, selamı var. E, çok
Çok öpüyoruz onu.
Aleykümselam.
simetrik e, oturduğunuzu söylüyor. Sevgili Şenay Düdek, seni de istiyoruz e, bir gün. Bu müzikalin yerine ve e, anladıysan ne olur bir yanıt gönder.
Evet.
E, Erol Evgin bu müzikalin tam olarak neresinde?
Neresinde?
Buket Hanım, siz Erol Evgin'i oynuyorsunuz galiba müzikalde.
Evet, onu oynuyorum.
Siz tamam bu aşk hikayesinin neresindesiniz?
Kastını oynuyorum. Ben burada eee, Ayşe karakterini oynuyorum.
Çok açıklayıcı oldu.
Zeynep'in Ayşe teyze.
Zeynep'in en yakın arkadaşını oynuyor.
Zeynep'in en yakın arkadaşını oynuyorum.
Ha?
Tamam.
Zeynep'le Mehmet'i, o iki aşk kahraman, iki kahramanı karşılaştıran, buluşturan iki kişiyiz biz,
Hı.
Yabancı.
çiftiz.
Çöp çatanlar bunlar.
İki karı koca onlar.
Ya bildiğiniz ona başka bir şey <laughs> çöp, çöp çatan diyerek durumu akın.
Onlar
Biz iki yabancıyız.
Biz iki yabancı.
İki yabancısınız ama el elesiniz filan yani. Hani biz olduk onlar da olsunlar.
Evet, evet.
Yani öyledir ya. Peki biz neden bahsediyoruz? Biraz e, izletelim size. E, müzikalin en can alıcı bölümünü e, aldık ve şu anda izletiyoruz. Buyurun.
Hadi canım. <laughs>
Tabii tabii tabii. İşte bu en can alıcı bölüm. Sen tabii sen çocuk şey öpüşme sahnesi yok.
Bitecek dersin görmüşüm rüya. Bir gün hayat bitecek dersin görmüşüm rüya. Eskiden korkardım yalnızlıktan, korkmam artık.
Ha orası işte, orası bak.
<laughs>
Ha. Ha.
Ay biz hiç izleyememiştik.
İşte orası.
Süper oldu Buket.
Biz öptü diyoruz bildiğiniz e, sarılmışsınız birbirinize. Bir hayli e, sıcak.
Ya kocam seyrediyor, ailem seyrediyor, herkes seyrediyor. Yapmayın Allah aşkına.
Hakan Bey lütfen üzerinize almayın. Sanat bu. Sanat için öpüşürüm yani bu kadar net ama güzelmiş ya. Vallahi güzelmiş ya biz, sizin şarkınız.
Ya ne zaman geleceksin? Neden gelmedin?
Bir, ama bizim şarkımız dediğiniz ıssız kadın çıktı. <laughs> Nasıl olacak o? <laughs> Nasıl olacak o? Sayın Buket Dereoğlu burada sarışınsınız değil mi bu oyunda?
Orada da sarışırım.
Ama bu alıştığımız sarışın e, modelinizden artık biraz daha e, farklı. Daha olgun, jetonu daha normal, makul zamanda düşen.
Evet. Evet.
E, bu mudur?
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Budur.
E, Ziya ne var ne yok? Çocuğun mocuğun dışında.
Vallahi Erol Evgin'i aradım. <laughs> Erol abicim saygılar sunuyoruz gerçekten.
Sevgiler, saygılar.
Merak ediyoruz. Kayınpederim de merak ediyor. Ciddi o da sordu.
Erol abinin bir iki şarkısı yok mu? Var.
Nerede, neresinde, neresinde deyip durmayın.
Nerede var?
Var.
Var var doğru var.
Var mı? Mutlaka vardır canım. Yani o dönemi
Var. Yorumladığı şarkı var.
E tamam, onu söylüyorum canım.
yetmişlerde, yetmişlerse Erol Evgin'in hani sonuçta yirmi şarkı.
Bizim albümde var, şeyde var mıydı o müzikalde? Onu?
Müzikalde var.
Ne?
Müzikalde var.
Gel de yanma var ya o işte.
Gel de yanma.
Ha gel de yanma,
Ha geldi ama.
O söylüyordu.
doğru doğru, evet tamam tamam tamam.
Erol iyiymiş o zaman. Peki. Abi dizilerin en çok tutulan adamlarındandın. Dın diyorum çünkü bir süredir bir mesafe koydun.
Evet doğru. <laughs>
Ne oldu bu? Bunu da çocuğa bağlamayacaksın herhalde.
Ben yaşlandım bir kere.
Mağdur.
Hadi canım, olmaz öyle şey.
Çünkü dizideki çalışma koşulları çok değişti. Benim zamanımda, gençliğimde yani üç günde ya da beş günde yirmi beş dakika, hadi bilemedin otuz beş dakika dizi çekilirdi.
Hazırlayın. Siz bayağı bir ağırdan alıyormuşsunuz.
Sitcom. Tabii.
Ha.
Daha sonra kırk beş dakikaydı. Şimdi bildiğiniz sinema filmi çekiliyor.
Tamam.
doksan dakika.
Yani doksan dakika çekmek için ruhen ve madden hazır değilim.
doksan dakika.
Hı.
Sabah yedide sete gidiyorsunuz.
Hı.
Gece ikide makyajınız düşmüş, suratınız şişmiş. Hadi gel abi diyorlar.
Hı.
Çünkü bütün asistanlar yönetmen oldu.
Hı.
Ve bir sürü arkadaşım işi bilmiyor.
Hı.
Reklam filmi çeker gibi dizi çekiyorlar. Oradan çek, buradan çek. Sonra montaja gidiyorlar. Bakıyorsunuz dublaja gittiğinizde çekilen hiçbir sahneniz, planınız yok. Nerede diyorsun? Abi diyor eksik çıkacağına fazla çıksın diyor.
İlginç. doksan dakika böyle mi çıkıyor ortaya?
Böyle çıkıyor ortaya.
Anladım.
Hmm.
Ve biz de işte Oyuncular Sendikası olarak dedik ki yersiz uzun, yerli dizi, bunu indirelim. Daha da arttı diziler.
Anladım.
Yani normalde o doksan dakikanın kırk beş ellilere düşmesi lazımdı.
Hı hı.
Erol abiyle bunu konuşuyoruz ama biz.
Erol abi bu olayın tam da göbeğinde anladığım kadarıyla.
Tam içinde, tam içinde, tam içinde.
Ha çok şükür. Erol abi bir yere monte ettik sonunda.
Başında bunun, başında.
Tabii.
Başında yani. Gayet güzel. Ama demek ki grev kırıcılarınız var.
Herhalde var. Bilmiyorum. Yani grev de yapmıyoruz aslında.
Televizyon eleştirmeni
Sadece sağlıklı bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Hepsi bu. Ama herkes o imkana sahip değil.
Peki sizi yıllar öncesine getirelim. Bu sizin bu konformist, böyle bir rahat, haftada böyle bir yirmi beş dakika falan.
Var, var, var.
ne gerek var değil mi? Ha?
Yani ne gerek var oyunculuğa?
Ne gerek var değil mi böyle bir şey?
Aman paramı alayım da e, işime bakayım.
Tabii, tabii.
Bir verebilir misiniz efendim lütfen?
İki saattir ne yapıyorsun sen?
Renkli tanecikleri ayıklıyorum.
Neden?
Beyaz çamaşırlar boyanmasın diye.
bin dokuz yüz seksen dokuz efendim.
Aa.
Bir defa da akıllı gibi sevmeyi denesene.
Ziya efendim.
Piyango hangi şanslı kıza vurdu?
Bilmiyorum.
Bilinmeze duyulan metafizik aşk.
Evet.
Ey aşk, geldiysen üç defa vur.
Memnuniyetle. Neresine vurayım? Oktay Kaynarca, Fikret Kuşkan, dördüncüyü kimse tanımıyor.
Oktay'ı çıkaramadım. Hangisiydi Oktay?
Sakallı saçlı olan.
Saçlı olan.
Ya saçı vardı o dönem.
Oktay'ın saçı varmış.
Vardı.
Hep vardı Oktay'ın saçı yahu.
Tamam, Fikret Kuşkan'ı az çok anladık çünkü şey bir şey yapıyor yine.
Yoktu nerede? Eskiden var.
Dördüncü, dördüncü kim?
Bir
Dördüncü kimse hatırlamıyor. Çetin Etili o. O sanatçı oldu, tiyatrocu oldu. Pek dizilere bulaşmadı. Biz parayı seçtik.
Size ne diyeceğiz şimdi, çok özür dilerim.
Biz parayı seçtik.
<laughs> Anladım. O tiyatroyu seçti.
O tiyatroyu seçti.
Bilmem ne. E, dikkatimi çeken şey şu, beyaz çorap.
Var.
Demek ki o senelerde öyle bir şey.
seksenler.
Öyleydi seksenler.
seksenlerde beyaz çorap.
Şu anda var ya,
yetmişlerde tam neydi acaba?
yetmişleri irdelerken
Fileli çoraptı galiba. Fileli çorap.
yetmişlerde bol paçalar.
bol paçalar
Tabii
Bol paçalar.
vardı.
fena.
Çorap gözükmüyordu doğru.
Çorap gözükmezdi.
Evet, çorap, bol paçalar böyle.
Yani bu tip şeyler var mı? Ben şeyi merak ediyorum. Hani şimdi çok e, bir moda oldu ya, bir zaman kapsülüne gidiyor, biniyorsun. İşte seksenlerin dizisi yapılıyor.
Hı.
doksanlar için bir sitcom hazırlığı var.
Evet.
Efendim söyleyeyim yetmişler bir yerde duruyordu. İşte orayı da galiba Kürşat Bey siz el attınız.
yetmişler çok güzel bir dönem ama.
Çok iyidir.
Çok çok bence çok çok şık yani Türk
Farklıdır yani.
Çok şık.
Siz çok da gençsiniz.
sineması adına da çok yapıldı.
yetmişleri de yaşamadınız siz. Yani sanıyorum büyüklerinizden, <laughs> büyüklerinizden öğrendiğiniz kadarıyla.
Yaşadık hepsi. Anneannemden duyduklarımdan.